Selam kankiler, sizlerle birlikte bir videoda hoş geldiniz. Sizlerle birlikte FNAF çekeceğiz. Hatırlarsanız çok eskiden bir kere Ferdi ile oynamıştık. Ferdi ile. Çok çok eski bir videoydu. Bir, bir yıl önce. Evet, bu Ferdi bakalım bizi korkutabilecek mi? Evet. Tipe bak. Görüyorsunuz mu? Tam bir keriz ya. Tipe bak. Var ya, buraya çok güzel bir edit koyacağım var ya. Göreceksiniz, çok güleceksiniz ama buradan uyarım vereyim. Şimdi başlayalım bakalım. Oyunu bildiğim kadarıyla iki tane kapı var böyle bakın. Öncekinde yok tabi. Böyle para para gelince tabi. Aa, direkt şey yapmışlar bak. Aa, burada kerizler. Burada da Pirate Jobe var böyle iki tane şey var. Tamam. Burada Dining Arena bir şeyler, aman aman bir şeyler filan abudu gudu.
Hello? Hello, hello? Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled out your first night.
Ferdi var. Bakın burada Ferdi, Ferdi. Evet, Ferdi burada bir şeyler diyor.
Um, I actually worked in that office before you.
Hı hı.
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Çok iyi, bununla dokunuyorum. Çok eğlenceli. Ya hiç korkunç değil ya bu oyun ya. Bakın.
Uh, you'll do fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay?
Tamam.
Uh, let's see.
Hmm. Abi neden gittin? Şimdi tamam. Tamam, buradan bakalım. Şimdi burada bir devşan, bir e, davuk, bir de Ferdi var. Tamam. Tamam, hiç korkmaya gerek yok. Hiç korkmuyorum. Buralara bakalım, başka bir şey var mı? Tamam, yok. Şimdi lan ağzını açmış abi, bak. Ağzını açmış. Vay tipsiz vay. Tipe bak şunun. Ne ağzını açıyorsun eşek. Şimdi bakın. Ağız bir açıldı mı? Ne oldu? Allah'ım yarabbim. Tamam. Hep böyle bakacağım. Tamam. Biraz orada bir şey yok. Burada restoranım. Kamera audio only. Tamam. Tamam. Şuralara da bakalım. Ayağım ağrıdı korktum. Korkudan. Tamam. Korkumuzu şey yaptık. Oh, rahatladım. Tamam. Şimdi bakalım. Tiplere bak. Kağıda benziyorlar. Çünkü kağıtlar. Evet, kağıtlar. Bunu bilmeniz gerekliydi. Çünkü onlar kağıt.
Bunların tiplere bak. Oyuncaklara bak. Sen çok korktum. Ay yuka bu. Acaba bu seriye başlamak falan bir hata mı yaptım ki? Cidden. Umarım hata yapmamışımdır. Tamam. Tamam. Pirat yok orada bir şey yok. Tamam şuradan. Bakalım Ferdi hiçbir şey yapmamış. Bonnie Moni bir şey yapmamış. Hala bir A M. A M. Hala tipsiz tipsiz ağzını açık. Tamam. Bıdı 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 bıdı. Tamam, burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Tamam. Şuralardan da bakalım. Tamam. Hiçbir şey yok. Lan şarjım on beşe düşmüş ya. Şöyle bakıyorum. Hiçbir şey yok. Tiplere bak. Tipsizler. Tövbe tövbe. Anam altmış beş yüz kalmış. Böyle yenilebilir miyiz gücü? Evet. Tamam, ben bu kameradan izleyeceğim, bakacağım. iki A M olmuş A M. Şuralardan bakalım. Hiçbir şey yok. Umarım bir şey olmaz. kırkı daha bir A M'de gitti. bir A M'de. Daha ne yapalım? Öbür oyunda böyle bir şey yoktu. Power more bir şeyler. Lan! Lan bu ne? Çok iyi anlarım ben. Eğer jump sıcağı atarsan seni yerim. Anladın mı? Kulaklarını yerim bak. Canımı sıkma. Ferdi. Tamam. Tamam. Korkuya gerek yok. Korkma. Tamam. Tamam. Gitmeyeceğim. Kapat şurayı. Korkudan ölüyorum. Burada mısın? Nerede? Lan Chica nerede? Chica burada. Tamam. Ferdi burada. Ay, ay. Nerede bu? Bonnie, Bonnie orada mı? Değil, tamam. Bonnie nerede? Tamam. Bonnie burada değil. Bonnie nerede? Bonnie Chica burada. Bonnie burada.
Bonnie burada. Bonnie burada. Chica, Chica burada. Bonnie burada. Chica burada. Ferdi burada. Foxy burada. Tamam. Tamam. Üçüncü A M olmuş. Vallahi bir bir gece atlatayım. Ben direkt bu videoyu kapatacağım korkudan. Chica. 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 Chica manyak. Gitmiş tuvalete. Tipe bak. Keriz. Manyak. Deli. Deli. Miau. Lan bakalım. üç A M olmuş. Vallahi ben uyuyorum. Orada mı? Orada. Orada vallahi orada vallahi orada vallahi orada. Nerede? Bonnie. Bonnie. Lan orada mısın işte? Kameralardan mı görünmüyor? Tipe bak. Tipsiz. Yürü git buradan. Nerede? Nerede? Bonnie de görünmüyor ki. Bakın lan. Beni sömürdün ya. Lan hiçbir şey kalmadı. Hiçbir şey kalmadı ya. Lan lan nerede bu Chica? Tamam. Tamam, tamam. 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 beş A M altı olsun. Allah'ım yardım olsun lütfen. Ah. Hayır. Ağlayacağım korkudan. Nerede bu Chica? Chica neredesin? Evet. Tamam. Bonnie burada. Ferdi burada. Fer Ferdi bana bakıyor. Ferdi'ye bak. Tipsiz Ferdi. Tövbe tövbe. Gözleri niye yok bunun? Heh, tamam. Chica burada. Ferdi burada. Bonnie burada. Tamam. Hadi Allah'ım yardım. Hadi lütfen. altı A M olsun. altı power'ım kaldı. Hayır. Tamam. Hayır. Nerede bu? Sen yürü git. Yürü git. Tamam mı? Yürü git. Lütfen git. Lütfen git. Lütfen. Hayır. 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 Power'ım bitiyor. altı A M olsun lütfen.
Ağlayacağım korkudan. İkiye yam. İki beşe yam. Hadi. Bire hadi. Hadi. Beşe yam, altı olsun. Lütfen altı olsun. Yok yok, ben oynamam ben. Ben oynamam şu anda, kalbim öyle bir atıyor ki artık. Yok yok, ben oynamıyorum. Ben oynamıyorum. Çık artık, çık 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 kardeşim çık. Yok, arama arama, ben yokum burada. Aslında ben burada yoktum. Yoktum, anladınız mı? Tamam kankiler, bay bay. Bir sonraki videoda belki çekerim. Beğenirseniz çekerim. Ee, e, bir şey demiyorum, bay bay.